Fenerbahçe Uğurcan Çakır transferinde trafiği hızlandırdı. Sarı lacivertliler artık son aşamaya gelmek istiyor. Ancak bir yandan da Galatasaray devreye girdi. Süreç alevlendi. İşte milli kalecinin transfer sürecindeki son gelişmeler. Fenerbahçe iki bin yirmi üç yılının Ağustos ayında Hırvat file bekçisi Dominik Livakovic'i renklerine bağladı. Genç kaleci büyük umutlarla alınmış, hatta transferin ardından Muslera'nın Galatasaray'da efsaneleştiği gibi yıllarca Fenerbahçe kalesini koruması bekleniyordu. Zira daha birkaç ay önce oynanan iki bin yirmi iki Dünya Kupası'nda ülkesinin yarı finale çıkmasına büyük katkı sunmuş, turnuvanın da en iyi kalecisi seçilmişti. Ancak Fenerbahçe'de oynadığı iki sezonda bu performansı sergileyemedi. Hiçbir Fenerbahçe'nin hatırında kurtardığı bir maç veya yıldızlaştığı bir oyun yoktur. Ancak taraflar arasındaki en büyük kopuş olaylı Trabzonspor maçı oldu. Sahaya taraftarın girmesi sonucu yaşanan olaylar Hırvat kaleciyi oldukça korkutmuştu. O dönem bile gitmek istediği yönünde bolca haberler medyaya yansımıştı. Gelinen süreçte Livakovic'in Fenerbahçe'de mutsuz olması, performansının istenenden geride olması ayrılığı hızlandıracak etmenler. Hal böyle olunca da Fenerbahçe'ye yeni bir kaleci aramak düştü. İşte bu noktada Sarı Lacivertler kancayı Trabzonspor'un milli kalecisi Uğurcan Çakır'a taktı. Bir süredir yapılan görüşmelerde epeyce yol alındı. Başarılı file bekçisinin de transfere gönlünün olduğu basına yansıdı. Fenerbahçe Uğurcan'ı İstanbul'a davet etti. Kısa süre içerisinde Trabzonspor'la görüşmelere resmi olarak başlaması da bekleniyor. İki taraf resmi olmayan kanallarla bonservis üzerine görüşmeler yapıyor. Fenerbahçe'nin on on bir milyon eurolarla başlayan teklifinin on beş milyon euroya kadar çıkacağı tahmin ediliyor. İki kulüp başkanı arasında da konunun görüşüldüğü ve resmi teklifin çok kısa sürede yapılması beklendiği spor basınına yansıdı. Uğurcan transferinde bir diğer gelişme de Galatasaray'ın da milli file bekçisine teklif sunması oldu. Muslera'nın gidişiyle yeni kaleci arayışını hızlandıran sarı kırmızılı ekip de Trabzonspor'un kapısını çaldı. Yaklaşık on dört milyon euro gibi bir teklif iletilse de oyuncunun Fenerbahçe'den yana gönlünün olması Fenerbahçe'yi daha avantajlı kılıyor. Uğurcan'ın talipleri sadece Türkiye ile sınırlı değil. Avrupa'dan da teklifler var. Fransa basınındaki haberlere göre Monaco oyuncuyu takipte. İngiltere'den ise Burnley'in Uğurcan'la ilgilendiği dilden dile dolaşıyor. Şimdi geldik işin en can alıcı kısmına. Trabzonspor taraftarı olası bir Fenerbahçe transferinde Uğurcan'a nasıl bir tepki koyacak? Bilindiği üzere iki kulüp arasında uzun yıllardır süren ve büyük olaylara da sebep olan anlaşmazlıklar söz konusu. İlk defa bir oyuncu Trabzonspor'dan Fenerbahçe'ye gitmeyecek. Ancak söz konusu kişi Uğurcan Çakır olunca her Trabzonspor taraftarının düşüncesi değişiyor. Çünkü onu kendi ellerinde büyüyen bir çocukları gibi görüyorlar. O sıradan birkaç sezon oynayıp gidecek birisi değil. Altyapıda yetişmiş camianın bir evladı.
İşte bu sebeple çoğu taraftar ve yerel basın böyle bir transferi ihanet olarak görüyor ve şimdiden büyük tepki gösteriyor. Siz böyle bir transferi nasıl değerlendiriyorsunuz? İhanet mi olur yoksa yeni bir başlangıç mı? Yorumlarda belirtebilirsiniz.